Evet, Gel Konuşalım programında bugün program konuğumuz geçtiğimiz günlerde Bergama'da çok vahşi ve gerçekten kötü bir olay oldu. Aslına bakarsanız Türkiye'nin birçok noktasında bu olaylar yaşanıyor. Olayı izah edeyim. Bergama'da benim bildiğim kadarıyla, tabii ki Enes Gültekin birazdan bize konuyu daha detaylı bir şekilde anlatacak ama ben benim bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Bayatlı mevki tarafında 7 köpek ölü bulundu veya katletildi iddiaya göre, zehirlendi denilebilir. Biliyorsunuz son dönemlerde Türkiye'de bu konuda aslına bakarsanız birçok haber medyada şu an gündemde. Ankara'da bildiğim kadarıyla Altındağ'da, en son sanıyorum Manisa'da yine bir 55 yaşında bir kişi 3 yavru kediyi hunharca öldürdü gibi gibi. Enes Gültekin yerel hayvan koruma gönüllüsü Bergama'da. Hoş geldiniz Enes Gültekin.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle teşekkür ediyorum böyle hassas bir konuya değindiğiniz için. Ben konuyu kısaca aktarayım.
Tabii, buyurun.
Bergama Bayatlı'da, Bayatlı mevkiinde 3 gün ard arda zehirlenen hayvanlar. 7 dediğimiz sayı sadece bizlerin ölüsüne ulaştığımız 7 hayvan. Ama daha sonra öğreniyoruz ki zabıtanın da aldığı farklı 4 hayvan daha var. Yani aslında toplamda ölen yaklaşık 11 civarı hayvan var ve kayıp 5 hayvan daha var. Yani şu anda aslında yaklaşık 20'ye yakın köpek ortada yok. Ölüsüne ulaştığımız, otopsi için ilçe tarımla iletişime geçtiğimiz net 7 köpek var ama diğerlerinin ölüsüne ulaşamadık. Bazısı da zabıta aracılığıyla alınmış. Gene numune için ilçe tarıma bilgi verilmiş. Zehirlenmeler 3 gün ard arda yapıldı. Yani bu demek oluyor ki bu katil, katil diyorum kendisine çünkü masum bir hayvanın canını almaktan gocunmadan 3 gün ard arda bunu yapabildi. İlk önce oradaki gönüllü arkadaşlardan ihbar geldi. Biz bir ölü ihbarı gelince ilk önce kaza mı diye üzerinde durduk konunun. Daha sonra farklı Bayatlı sitesinin farklı noktalarında da ölüm haberi gelince zehirlenmenin üzerinde o zaman durduk. Ve nitekim maalesef ertesi gün gönüllü arkadaşlarımızın gözleri önünde can çekişe çekişe ağzı köpürerek ölen başka bir canımız oldu. Ertesi gün bölgeye ben giderken ve diğer gönüllü arkadaşlarımız giderken tekrardan 2 hayvanın daha ölüsünü bulduk. İlçe tarıma bilgi verildi.
Emniyete şikayetler yapıldı, savcılığa suç duyurusunda bulundu. Numune için ilçe tarımla tekrardan görüştük. Kamera kayıtları için site yöneticisiyle, buradaki gönüllü arkadaşlarla, belediye meclis üyesindeki birkaç arkadaşlarla tekrardan iletişime geçtik. Sağ olsun site yönetimindeki arkadaşlar da destek oldular. Kamera kayıtlarını incelemeye aldık.
Evet.
Şimdi birkaç noktada şüpheli bulduğumuz özellikle yönler var. Köpeğin can çekişe çekişe geldiği sokağı netleştirdik. Ama o sokaktaki bir yurt var, bir okul var. O kameralara ulaşmamız gerekiyordu. O kameraları da emniyete başvuru yaptık. Okul yönetimi emniyetin haberi olduğunda yazılı bir belgeyle kamera kayıtlarını verebileceğini söyledi. Bir okulun kamera kayıtları emniyetle incelemeye alındı. Şimdi diğer yurttan haber bekliyoruz. Yani emniyet devreye girdi. Hala bu konu araştırılıyor. Bölgedeki arkadaşlarımız nöbet tutmaya devam ediyor. Ara ara gidiyoruz. İşte bizlere gelen ihbarları değerlendiriyoruz. Oradaki arkadaşlar şüpheli bulduğu bütün durumları bize bildiriyor. Yani hala bu zehirlemeyi gerçekleştiren kişiyle alakalı net bir veri elde edemedik. Ama ufak tefek veriler elde ettik. Onları birleştirdiğimizde inşallah bir sonuca ulaşacağımızı düşünüyorum.
Olay hangi gün meydana geldi ya da hangi gün zaman olarak baktığınız zaman ne zaman başlangıç olarak bu konuda bir bilgi verebilir misiniz bana?
Yani bu konuda şöyle net bir bilgi vermek bu konuda mümkün değil. Yani ayın 10'uyla 14'ü arası diyebilirim aslında. Yani 9'undan da başlayabilir. Şöyle tek bir günde olmadı bu. Yaklaşık 3-4 güne yayılan bir zehirlenmeler oldu. Yani bunu yapan kişi bir günle sınırlı kalmadı. Bunu tekrar etti. Ta ki biz orada arkadaşlarla toplanıp bu konuya tepki de bulunana kadar o günden beri şu anda herhangi bir zehirlenme söz konusu değil. Bölgede herhangi bir sorunla karşılaşılmadı. Ama hala kayıp olan köpeklerin ölüsüne de ulaşamadık açıkçası. Bakın yaşlı bir teyzemiz vardı. Birçok kişi tepki gösterdi. Hala paylaşılıyor. O teyze hala sütçü bir teyzemiz var. Elif teyze hala pazar arabasıyla süt satarak hala köpeğini arıyor. Hala bulamadık mesela. Biz o kadına, o kadının da köpeği öldü bu arada diyemedik o kadına köpeğinin öldüğünü. Yani o kadar çok ağlayan insanlar var ki yıllardır baktığı hayvanlar acımasızca katledildi ve burada tehlike insanlar içinde. Şimdi masum bir hayvana kıyanlar bir çocuğa da, Bayatlı'da bir sürü çocuk var, park var. Bir çocuğa da zarar verebilir. Çünkü bir cana kıyan, masum bir hayvana kıyan bir çocuğa neler yapmaz diyerek yola çıktık bizler. Ayrıca şunu da belirtmiş olayım. İnsan sağlığı açısından da şimdi fare zehri üzerinde duruluyor. Tabii ki de net veriler geldikten sonra raporlar sonrasında konuşacağız ama veterinerlerin de ön Öngörüsü fare zehri üzerinde duruluyor. Kamerada da gözüküyor zaten, yaklaşık yarım saat içerisinde hayvan ölüyor. Şimdi bu zehirler hayvanlara verildikten sonra o hayvanların ölüsünden o zehir insanların hayatını da tehlikeye atıyor. Diğer yaşayan sağda soldaki hayvanlar için de. Yani aslında burada konu sadece kesinlikle bir köpek değil. Konu aynı zamanda insan, çocuk, insan sağlığı. O yüzden emniyetin de devreye girmesi ve diğer gönüllü arkadaşlarımızın da hayvan sevsin sevmesin, herkesin bu konuda tepkide bulunmasını ve bulunduğunu görüyoruz. Ve gene ben tekrardan buradan da sizleri izleyen arkadaşlar olacak. Lütfen illaki gören bilen vardır. Bizlere bir mesaj atsın. Telefonlarımız 24 saat açık. Bir görgü şahidine ihtiyacımız var. O gün illaki gören bilen oldu. En azından bizler bu kötü niyetli insanları tespit edelim. Gerekli cezaları verelim. Toplumda da bu tarz olayların tekrarı olmasın. Temennimiz bu yönde.
Yani dediniz ya, o otopsi yapıldı mı bu ölen köpeklere, öldürülen köpeklere ya da?
Şöyle otopsi için numune çürüme olmayan hayvanlardan alındı. Otopsi için çürüme başladığında maalesef otopsiden net sonuç alınamıyor.
Evet.
Ama onun sonucu hemen gelmiyor. İlçe Tarım bu konuda çalışıyor. Raporları geldikten sonra otopsi sonucuyla konuşacağız. Zehirlenme oldu ilk bulgularda net zaten. Fotoğraflarda da var. Ağzı köpüren hayvanlar. Zehirlendiği zaten belli. Ama bizler gene de bu zehirlenmeyi resmi verilere dayandırmak adına raporları da bekliyoruz. Şöyle bir bilgi de geçeyim bu arada. Aynı bölgede daha önce de zehirlenme olmuştu. İlçe Tarım gene devreye girmişti ama o zaman çok kısa bir zaman diliminde oldu. Çok bu kadar duyuramadık. Her arkadaş haberdar olamadı. O zaman bu zehirlenmelerin olduğu netleşti. Gene numune alındı. Fakat kamera kayıtlarına o zaman ulaşamamıştık. Bir veri elde o zaman edememiştik. Ama bunun tekrarı olduğunda şu an Bayatlı'daki birçok insan ayağa kalktı. Civar illerden, Dikili'den, Soma'dan arayan arkadaşlar var. Hani biz de ne gerekiyorsa yapalım diye. Şu an artık tekrarı olduğu için tepki çok daha büyük açıkçası. Sosyal medyaya yansımayan, sahada gerçekten nöbet tutan arkadaşlar var. Bilerek de bazı durumları yansıtmıyoruz. O şüpheliyi tespit etmek amacıyla.
Evet.
Yani inşallah netleştiğinde size daha net bilgiler de sunacağız.
Peki bu son dönemlerde özellikle Bergama'da yaşandı ama biliyorsunuz ben girişte de bahsettim. Memleketin birçok noktasında bu tür konular, yani bu vahşi olaylar yaşanıyor. <clears throat> Sizin bu konuda değerlendirmeniz nedir?
Evet.
Yani bunlar daha evvelden de vardı da biz mi görmüyorduk, yoksa gerçekten <clears throat> son dönemlerde bu yaşanan olaylar artış noktasında mı? Artış mı yaşanıyor?
Son dönemlerde kesinlikle bu yaşanan olaylar ciddi bir artış noktasında. Daha önce bizler gene bu tarz durumlarla evet karşılaşıyorduk. Defalarca da paylaştık fakat şu an biliyorsunuz ötenazi, uyutma çok çok duyduğumuz kelimeler, iktidarın getirmiş olduğu bir yasa var. Yani MHP ve AKP oylarıyla meclisten geçmesin diye direttiğimiz bir yasa var. Bizler bu yasa meclisten geçmesin diye çok uğraştık, didindik, bilim adamlarıyla, bilimsel verilerle yola çıkarak bütün arkadaşlar, dernekler seferber olduk. Fakat maalesef bilim dinlenmedi. Bu süreçte bu yasa devreye girsin diye açıkçası birçok yandaş diyeyim haber kanalı, birçok haber sitesi bilimsel verilerden uzak şekilde köpekleri canavarlaştırdı. Köpekleri canavarlaştırıp hedef haline getirdi. Bu da toplumda, mevcut toplumda psikopatik özelliğe sahip olan bir hayvana, kendinden yetersiz bir gruba zarar vermesi mümkün olan insanlara cesaret verdi bu yasa ve bu hayvanların canavarlaştırılması. Bununla birlikte biz de ard arda peş peşe başı kesilen köpekleri gördük. Sopayla öldürülen ufacık kedileri gördük. Peş peşe ülkenin dört bir yanından zehirlenmelere şahit olduk. Yani maalesef mevcut bu yasanın meclisten geçmesi bu katliamları çok ciddi şekilde arttırdı. Biz Bergama Bayatlı olarak bundan etkilendik. Dün Soma etkilendi. Dediğim gibi yarın da kim bilir neresi etkilenecek. Yani aslında bu tamamen sosyolojik de bir sorun, ciddi bir sorun. İnsanları, hayvanları, toplumsal refahı da ciddi anlamda bozabilen bir düzensizlik söz konusu ve dediğim gibi bunu tamamen bu yasa meclisten geçsin diye çabalayan insanlar yaptı. Yani bu insanlara bizler, bu psikopatik özelliğe sahip olan insanlara cesaret verdik. Bu yasa meclisten geçsin diye binbir çarpıtmayla, binbir yalanla, bilimden uzak konuşmalarla, verilerle yola çıkan arkadaşlar maalesef bu hayvanların katledilmesine destek olmuş oldu. Bugün maalesef yaşadığımız bütün sorun bundan ötürü.
Peki yerel bir hayvan sever gönüllüsü olarak siz Bergama'da sokak hayvanlarının durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu yerel yönetimin aldığı tedbirler açısından da sorabilirim. Veya genel olarak.
Şimdi evet, güzel bir soru. Zaten herkesin kendi bölgesine sahip çıkması gereken bir zaman diliminde özellikle bu güzel bir soru oldu. Ben bizzat Bergama'da yıllardır bu konu için çaba sarf eden diğer arkadaşlarla birlikte sahada aktif olduğum için en net cevabı vereceğim. Açıkçası Bundan önceki yıllarda, yani son 10 yılı baz alayım hatta, Bergama'da aktif kısırlaştırma yapılamadı. Eski belediye yönetimlerinden yana biz gönüllüler belediye başkanı için de görüşme talep ettik, çözüm önerileri sunduk. Maalesef bir suluk dahi yaptıramadık. Şimdi Bergama 110 üzerinde köyü olan bir ilçe.
Evet.
Şimdi burada kısırlaştırma yapmadığımızda, biz kısırlaştırma için ek bir veteriner hekim temin etmediğimizde bu köpeklerin popülasyonu otomatikman artıyor, sürekli üremiş oluyorlar. Biz buna dönük net bir veri elde edemedik. Ama şu an hayvanseverler olarak umudumuz açıkçası yeni yerel yönetimde. Çünkü bu konuda ilk defa yeni belediye başkanımız Tanju Bey de eşi de bizlerle toplantılar yaptı, bizleri davet etti. Bizlerin davetine okey gelirim, ne yapmamız gerekiyor birlikte çözelim dedi ve duyarsızlık göstermediler. Yani bizlerin çözüm önerilerine açık oldular ki en basiti yaptıramadığımız sulukları bile şu anda Tanju Bey'le birlikte yaptırabildik. Yani şu an Bergama'dan yana umutluyum ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne de buradan teşekkür ediyorum. Özellikle son bir yıldır Bergama'ya İzmir Büyükşehir Belediyesi kısırlaştırma ekibi destek oldu. Çok ciddi kısırlaştırma seferberliği başlatıldı. Yani Bergama'da şu anda çok ciddi anlamda kısırlaşan hayvanlar var. Tabii ki de bununla alakalı ben buradan da arkadaşlarıma, hayvansever arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Şimdi bu kısırlaşmalar çok hızla yapıldığı için, çok fazla hayvan sayısı olduğu için karışıklıklar oluyor, bölge karışıklığı yaşayan hayvanlar oluyor. Her gönüllünün tek tek kendi kapısındaki köpeğin takibini yapmasını rica ediyorum. Ve bizlerin çözüm önerileri var belediye başkanına sunduğumuz ve özellikle bizlerin en büyük isteği Bergama'da kısır olmayan hayvanın kalmaması ve bizler bu işi bu şekilde kısırlaştırarak, aşılatarak, yerinde yaşatarak çözmek oldu ve bununla alakalı çalışmalarımız da devam ediyor. Bizim bir gönüllü ekibimiz var. Bu gönüllü ekibimizin içerisinde federasyondan temsilci arkadaşlar da var, meclis üyesinden arkadaşlar da var, eşleri var, yerel hayvan koruma gönüllüsü arkadaşlar var, dernekten arkadaşlar da var. Yani aslında her kesimden insan bugün Bergama'da hayvanların refahı için bir şeyler yapmak için hareket halinde ve çok ciddi şeyler yapmaya da hazırız. Dediğim gibi civar illere de örnek olabilecek bir kısırlaştırma seferberliğiyle birlikte kısır olmayan hayvan Bergama'da kalmasın diyerek yola çıkacağız inşallah. Umudumuz da açıkçası yerel yönetimden şu anda yüksek güzel şeyler de olacağını umut ediyoruz.
İnşallah. Peki hayvan sahiplendirme konusunda bir gelişme var mı Bergama açısından değerlendirdiğimizde? Çünkü biliyorsunuz tarihinde Kısırlaştırmanın haricinde bir de sahiplendirme çabası da olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Evet, şöyle Tabii ki, tabii ki, kesinlikle. Yani sahiplendirme konusunda birkaç gönüllü arkadaşımızın Instagram sayfası var, sosyal medya hesapları var. Sosyal medya hesaplarından ve kendi gruplarımızdan paylaşımlarla sahiplendirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sahiplendirmelerimiz de oluyor ama maalesef bu sahiplendirme tahmin edildiği kadar kolay olmuyor. Açıkçası bizlerin en zorlandığı konu bu. Şimdi sizlere şundan örnek vereyim. Şu an ülkede yaşayan insanların birçoğu apartmanda yaşıyor. Bizler apartmanda yaşayabilecek özellikle küçük ırk köpekleri sahiplendirmemiz kolay oluyor ama sokağa adapte olmuş, sokakta yaşamını idame ettiren koca koca köpekleri maalesef apartmana sahiplendirdiğimizde diğer komşulardan yana bir problem söz konusu.
Evet.
En ufacık bir havlamada, en ufacık bir bakımda, yani aslında bu köpeklerin sahiplendirilmesi tahmin edildiği kadar da kolay olmuyor.
Evet.
Herhangi bir şikayette o köpeği sahiplenen kişi farklı çözümler bulmak zorunda kalıyor. Hatta bu şikayetlerden ötürü sahiplendiği köpekten vazgeçenler oluyor. Ama bizler bu konuyla alakalı da ilerleyen günlerde tekrardan sadece sahiplendirme üzerine de projeler yapmak istiyoruz. Özellikle bağı, bahçesi olan arkadaşlardan da bu konuda destek almak istiyoruz. Mevcut hayvanı olan arkadaşlar bahçesinde bir hayvana daha yer açabilir. En azından sahiplenmesi muhtemel sokakta yaşamını idame ettiremeyecek hayvanlar için bir sahiplendirme projesi de düşünüyoruz. Gönüllü arkadaşlarla bir araya gelip. O konuda da dediğim gibi aktif şekilde şeyler yapmaya çalışacağız ki şu anda da hala sahiplendirme için çalışmalar devam ediyor ama tahmin edildiği gibi, yani Cumhurbaşkanımız da herkes sahiplensin dedi, özellikle bu işin çok kolay olmadığını söylemek istiyoruz. Bir de bu işin ekonomik boyutu da var. Şimdi insanlar açıkçası kendine zor baktığı bir dönemde o kadar çok mama fiyatları yüksek, KDV oranları yüksek, yani vergiler çok yüksek. İnsanlar bir köpeğin aşısını yaptırırken, mamasını alırken, tedavisini yaptırırken çok zorlanıyor. Şu anda canı gibi baktığı hayvanlardan vazgeçenler bile oluyor. Yani sırf bu zamlardan dolayı da, yani bunlar da maalesef sahiplendirme konusunda insanlardan yana caydırıcı bir nitelik taşıyor. Bizler sahiplendirdiğimiz hayvanları takibini yapıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz ama dediğimiz gibi bazı noktalarda o arkadaşların komşularıyla yaşadığı problemler sosyolojik bir hale dönüşüyor. Yani mevcut yasada mesela buna dönük bir çözüm önerisi yoktu. Bir de bizlerin karşılaştığı, Bergama'da en çok karşılaştığımız problem şu: küçük ırk hayvanların üretilip üretilip işe yaramadığında sokağa tekrardan atılması.
Bu hayvanlara dönük mesela herhangi bir müdahale söz konusu değil.
Evet.
Mevcut yasada da bunun önüne geçilmedi. Yani açıkçası köydeki birçok insan da küçük ırkı alıyor, boynuna ip bağlıyor ki o hayvanlar soğuktan tir tir titreyen hayvanlar. Yani buna dönük de mesela bir yaptırım söz konusu değil. Buradan özellikle şunu söylemek istiyorum. Bizim popülasyonu kontrol etmek adına da belediye başkanıyla da bu öneriyi sunduk. Buradan da özellikle bütün Bergama'daki muhtarlara da seslenmek istiyorum. Özellikle köy muhtarları köylerde hangi köpeklerin sahibinin kim olduğunu çok iyi biliyorlar. Maalesef bizlerin yaşadığı problem şu: sahipli köpekleri kısırlaştırma konusunda sahiplerinin onay vermemesi. Köydeki kişiler kızgınlıkta köpeklerini salıyor, köpekleri doğuruyor, yavruları Bergama çöplüğe ya da barınak önüne bırakıp gidiyorlar. Ve böylelikle popülasyon bir türlü kontrol altına almıyor. Ama eğer bizler muhtarlarla işbirliği yaparak ek bir veteriner hizmetiyle de köydeki bütün sahipli köpeklerin de kısırlaştırmasını sağlarsak, en azından bu işe bizler köylerden başlayarak yola çıkarsak ciddi anlamda popülasyonu kontrol altına almış olacağız. Ki bu arada şunun da altını çizmek istiyorum. Bizler bu konunun sadece belediyelerin, yerel yönetimlerin tek başına üstesinden gelebileceği bir konu olmadığının da farkındayız. Ama bizler gönüllü grupları olarak köpek yakalamada, takibini yapmada, sahiplendirmede bizler gönüllü olarak her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Bizler zaten bunları yapıyoruz. Herhangi bir talebimiz de yok. Dediğim gibi ki sadece şikayetlerle de yola çıkan insanlar değiliz. Bizler çözüm odaklı ilerleyen insanlarız.
Evet. Bu şekilde diyorsunuz. Aslında çok güzel çözüm önerilerinde de bulundunuz.
Evet.
Kusura bakmayın bu arada 2 günden beri İzmir'deki bu yangın konusu epey hepimizi yordu.
Evet. Maalesef gerçekten.
Bazen bu tür dil sürçmeleri yaşıyorum. Şimdi son olarak ben şunu sormak istiyorum ve programı da bu şekilde isterseniz kapatalım. Bu zehirlenme ya da bu ölümle ilgili olarak son safhada şu an ne yaşanacak, neler yaşanacak? O konuda bir tekrar üzerinden geçer misin?
Şu anda tamam. Evet, tabii ki. Zehirlenmelerle alakalı bölgede birkaç ihbar şu anda var. O ihbarları değerlendiriyoruz. Bu orada yaşayan gönüllü arkadaşların şüpheli bulduğu birkaç isim ve birkaç durum. Bizler onları gönüllü arkadaşlar olarak değerlendiriyoruz ve sahadaki nöbete devam ediyoruz. Yani sahada durum nedir diye orada yaşayan arkadaşlar zaten sürekli etrafı kolaçan ediyorlar. Emniyet anlamında yasal olarak da bizler dediğimiz gibi suç duyurusunda zaten gerekli yerlere savcılığa bulunmuştuk. Onların şu anda resmi olarak hangi aşamada olduğunu Takibini yapıyoruz. Daha sonuçlanmış bir şey yok. Ama bizler başvurumuzu, şikayetlerimizi yaptık. Şu anda dediğim gibi bir yurdun, oradaki diğer yurdun kamera kayıtlarına ulaşmaya çalışıyor. Bunu da emniyet yapacak. Oradan gelecek haberi bekliyoruz. Şu an son aşama bu. Yani oradan gelecek haberle bu bizlere yapılan ihbarların birleşiminde inşallah bir şey elde edebileceğimizi umut ediyoruz.
Enes Bey, programıma katılıp bu konuyla ilgili olarak detaylı olarak bana ve izleyicilerimize bilgi verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzmir Yaşam ve Bergama Yaşam olarak da takibi gelişmelerde sizinle yine kontakta kalalım. Herhangi bir gelişme olduğunda ben de duyurmak isterim, bilgi vermek isterim kamuoyuna. Çok teşekkür ederim katıldığınız için programıma.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle bir konuda hassasiyet gösterip gönüllülere, sahada olan arkadaşlara da mikrofonu uzattığınız için emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.